Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin TV kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Can Yaman hayranlarıyla buluştuğu görüntüler geldi. Can Yaman hayranlarından Can Yaman'a çok güzel hediyeler geldi ve ben de bu görüntüleri sizler için video halinde bir araya topladım. Can Yaman'a dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum arkadaşlar. Can Yaman İtalya'da büyük bir hayran kitlesi tarafından çok seviliyor. Hayranları tarafından büyük bir izdihamla karşılanan Can Yaman'ın bu görüntülerini ben de sizler için video halinde bir araya topladım. Can Yaman'a dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere.